Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili Zula severler, biliyorsunuz ki yeni hesabımızı geliştiriyoruz ve günden güne daha daha iyi olmaya başladı hesabımız. Bu arada şunu da belirteyim, biliyorsunuz ki önceki videoları izlemeyi unutmayın. Bu hesabın gelişimini siz kendi gözlerinizle göreceksiniz. E, bu hesaba beş kuruş e, para yatırmadan hesap bu şekilde geldi. Bunu da söylemiş olayım. Evet, bugün markete şöyle bir baktım. E, materyallerde indirim olduğunu gördüm. Gördüğünüz gibi yüzde elli indirim var. Ben de şöyle bir dedim, kasaları açayım da dedim. O kasaları açayım, güzel bir de Z P alırsa şu silahlarımızı artı altı yaparız dedim. Tabi yapabileceğiz mi yapamayacağız mı bilmiyorum. İzleyelim görelim sevgili dostlar kasa açılımına. Geçiyoruz şimdi. Şöyle bir geçmeden önce like'larınızı atıp abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım o zaman, okey, let's go. Hemen aynı taktikle açılışı yapacağım. Sunucu bir de kral kasa açacağım. yüz bin X P mi? Ya sen ciddi misin lan? Abi tekte de çıkmaz yani bu kadar. Kaç level olduk lan? Chat. Ne oldu lan? kırk level olduk chat. Bir tane daha açıyorum lan, sunucu bir. Elmas deste verdi. Devam edeyim. Sunucu bir güzel gibi. Şöyle bir iki bin yirmi açayım. Süper X P verdi. Süper X P'yi açtım. yedi bin beş yüz. Güzel level atlayacağız gibi. Şu lokum kasalarını açmak istiyorum. Sunucu bir güzelmiş. otuz beş K Zula parası geldi. Güzel. Bir tane daha açacağım. Destek kasası çirkin çıktı. Sunucu ikide lokum kasasını açtık. yirmi bin X P daha. Chat. Level üstüne level atlıyoruz. kırk bir level olduk chat. Hadi bakalım. Zula kasasına geçiyorum. Zula kasası bir K. O yüzden sunucu üçe geçiş yaptım. Sunucu üç. Sunucu üç, şunu açalım bir. Şu temizlensin. Tamam. Zula kasasını açtık. dört K. Neyse yani moral bozmaya gerek yok. Bir tane daha açıyorum. Sunucu dört. Hadi umduğumuzu bu kasada bulabileceğiz mi? iki bin yirmiyi açtık. Zula kasası. Zula kasasını açtık. Combo kasası. Kasa üstüne kasa çıkıyor. Combo kasayı açtık. beş bin X P daha geldi sevgili Zula severler. Zula kasasını açmaya devam ediyorum. beş yüz X P. Yani sunucu dört. Ne yapıyorsun ya? Ne haber? Nasılsın? Ee, şöyle bir Mega Z P'yi sunucu beşte açacağım. yedi bin beş yüz çıktı. Bir tane daha açıyorum. on bin çıktı. Arttırıyoruz sanki. on beş bin çıktı. Evet. yedi bin beş yüz tekrardan. Zula kasası açacağım. iki adet karakter kasası. Karakter kasalarını açalım. Belki sınırsız çıkar. Günün birinde bize de çıkar mı? Zula kasasını açtım. Mega Z P. Mega Z P'yi açtım. on beş K verdi. Bir tane daha açıyorum. yedi bin beş yüz. iki bin yirmi açalım. Chat X P verdi. X P yapıştırdık. dört bin X P daha. Sunucu kırk birdeyiz. Bir tane daha açtım. yedi bin beş yüz. Sunucu kırk birdeyiz mi dedim lan az önce.
Sunucu altıya geçiyoruz. Sunucu altıda iki bin yirmi yapıştırdık. Süper X P. Süper X P'ye geçtik. Hadi oğlum güzel bir şey ver. dört bin. En düşüğünü veriyor bu da ya. Bir tane daha açayım. Yine X P verdi. Bir dört bin daha. Bereket versin. Sunucu yedi. Sunucu yedi. Umduğumuzu sunucu yedide bulacağız mı? Şu şans kasalarını bir açalım da. Deagle çıktı. M dokuz yüz iki çıktı. iki bin yirmiyi açtık. yedi bin beş yüz X P daha. Bir tane daha açtık. yüz elli K çıktı sevgili Zula severler. yüz elli K çok iyi. Materyallerin dibine vuracağız. Chat. yüz elli K çıktı. Hadi oğlum. altı K. Mega Z P açalım. beş K olmadı. Sunucunun artık sunucu yedi bize yüz elli K verdi chat. Ee, iki bin yirmiyi açtık. Yıldız kasası biliyorsunuz Zula pas olmadığı için çok da yani bir anlamı yok. beş yüz materyal. Güzel mi çirkin mi anlamadım. Mega Z P açalım bir de. beş K. Sunucu sekizde bir şey bulamadık chat. Sunucu dokuza geçiş yapıyorum. Sunucu dokuzda açtım iki bin yirmiyi. What? Ne oluyor lan? bir milyon Zula parası çıktı chat. Hesap uçuyor uçuyor lan. Uçuyor lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfır var ya. bir milyon çıktı chat. Woohoo! Come on my friend. yüz bin X P daha, inanamıyorum, inanamıyorum. Sunucu dokuz neler veriyorsun böyle ya, neler veriyorsun. yüz bin X P daha verdi chat. Level üstüne level atlıyoruz lan. kırk üç level olduk. kırk üç level. Açalım. yirmi beş K X P daha geldi ya. Sunucu dokuz var ya. Sunucu dokuzda şansınızı deneyin, ben size söylüyorum bak. Sunucu dokuzda kırk dört levele kadar çıktı. Bir tane daha açtım. yirmi beş K daha çıktı ya. yirmi beş K daha çıktı. Güzelmiş. Mega Z P açayım. on beş K çıktı. Güzel. Bir tane daha açacağım. bir K materyal çok iyi. Güzel. Bravo. Artı basacağız zaten. Zula kasası verdi. Hadi sunucu dokuz. Hadi sunucu dokuz. yirmilik materyal paketi. Neyse sıkıntı yok. Mega Z P açtık. yedi bin beş yüz. Bence sunucu dokuz bize yeterince güzel şeyler verdiğini düşünüyorum. Şunları desteleri de açayım da hızlı hızlı. Belki kuantum muantum garantili çıkar da oradan köşeye döneriz ya. Hadi lan. Evet chat. Deste kasalarını seri seri açıyorum. Sunucu dokuzda. Sunucu dokuz güzel şeyler verdi. Destansı ön eklenti garantili deste verdi. Hadi bakalım bundan inşallah kuantum çıkar.
Süper nişancı. Evet, platin taarruz ön eklenti. Platin deste. Hadi oğlum. Sultan garantili. Sultan garantili. beş tane horoz. üç tane tavuk. iki tane. Neyse, ne, nereye döndü konu? Sunucu ona geçiyoruz. Sunucu on. Sunucu onda Mega Z P'yi açtım. yedi bin beş yüz güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. beş adet Zula kasası güzel. Bak içinden iki milyon X P, iki milyon Z P bunlar çıkabilir ha. Çayımızı içelim. Oh, çayımızı da içtik. beş yüz X P'nin üzerine yirmilik materyal paketi olmadı. Sunucu on bire geçiyoruz chat. Sunucu on bir. Sunucu on birde bir adet karakter kasası. Hemen açıyoruz bunu. Bir günlük Şahram Shams. yirmilik materyal verdi. Sunucu on ikiye geçiş yaptık. Sunucu on iki. Sunucu on ikide açtık. Materyal kasası. Onu da açtık. beş yüz materyal. Güzel bak. Bu kasadan, e, güzel çıktığını düşünüyorum. Fazla ondan yüksek çıkmıyordu. Çünkü açtıktan sonuncuyu açtık. Yıldız kasası verdi. Chat. Valla, e, bir milyon beş yüz kırk K Z P'miz oldu. Şöyle bir materyalin dibine vuralım chat. Şöyle bir materyalleri şöyle bir hızlı hızlı alalım. Evet chat. Ee, şöyle bir hesaplayalım. yetmiş sekiz K, yetmiş sekiz K materyalimiz oldu toplamda. Bütün Z P'mizde materyal aldık. Şu materyalleri hızlı bir şekilde açalım. Evet chat, materyallerin hepsini açtık. Şimdi öncelikle bir kar doksan sekizimize bir artı deneyelim. Bir kar doksan sekizin öncelikle artı artı deneyelim. Bakalım inşallah olur. Artı dört oldu, güzel. Artı beş mi? Artı altı mı? Chat, tek seferde artı altı bastık. Bu arada bu hesap sizin olacak. Ee, belirttiğim gibi bir önceki videolarımızda belirttiğim gibi on bin aboneye ulaştığımızda bu hesap sizin olacak. O yüzden like'larımızı atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, kar doksan sekizi artı altı bastık. Ben A U G'a geçmek istiyorum. M P T'den önce bir A U G'a artı basalım. A U G'da çünkü kuantum var chat. O yüzden A U G'a basmak istedim. A U G'cum yanma lütfen. Canım yanma. Canım yanmazsan sevinirim ya. Artı iki. Artı üç mü? Artı dört mü? Artı beş mi? Hadi oğlum. Hadi bir artı altı.
Hadi lan artı altı. Chat A U K A üçümüzde artı altı oldu. Bir hayırlı olsun alırım. Evet sevgili Zula severler, bu videomuz da böyleydi. Kar doksan sekize ve A U K A üçe artı altı bastık. Yani indirimi güzel bir şekilde değerlendirdik chat. Gördüğünüz gibi yüzde elli indirim sayesinde silahlarımıza artı altı bastık. Evet sevgili Zula severler, videom hoşunuza gittiyse ve kanalım ilginizi çektiyse videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.